Efendim hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun böyle lütfen.
Hoş geldiniz. Ben Leyla.
Merhaba. Gıyabınızda tanıyoruz. Çocuklar bahsettiler sizden.
Aa öyle mi? Hı hı. Ne güzel, çok güzel. Ee, buyurun, bir şey içmek ister misiniz? Teşekkürler.
Teşekkürler.
Yine mi geldiniz siz?
Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Eşiniz de buradaymış, onunla da konuşuruz bugün.
Evet, e, olur tabii. Değil mi hayatım?
Ee, tabii tabii, muhakkak.
Çocuklar da biraz sonra burada olur efendim.
Leyla! Gelmişsin.
Canım, gel.
Leyla gelmişsin.
Evet.
Bir daha gitmeyeceksin değil mi ama?
Yok, gitmeyeceğim. Hadi gel.
Leyla ablan artık bizimle, merak etme.
Ne güzel ya. Sen herkesin içinde rezil etmedin mi? Ne yapıyorsunuz siz? Oyun mu oynuyorsunuz?
Sakin ol Ilgaz.
Herkesin içinde düğünde rezil etmedin mi? Bir de şimdi geri mi getiriyorsun?
Ya bence Ateş abi bu konuda şu açıdan bakarsak Ilgaz haklı. Bizim de birazcık kafamız karıştı.
Haklısınız, haklısınız. İkiniz de çok haklısınız. Kusura bakmayın, ee, Ilgaz biraz fazla tepki gösterdi. Ee, ama merak etmeyin, bir daha öyle bir şey olmayacak zaten. Değil mi? Öyle değil mi Leyla?
Ee, öyle. Öyle öyle tabii ki.
O zaman artık hiçbir yere gidemezsin sen.
Tabii ki de bir yere gittiğim yok fıstık.
Aydos dışarıda oynayalım mı?
Ee, hadi gel o zaman.
Hadi oynayın.
Hadi havuzun oraya gidin bakalım. Dikkat edin.
Ilgaz, oturmak ister misin?
Bravo ikinize de. Aferin gerçekten.
Ateş Bey, Leyla Hanım, aranızda yaşadığınız problemler tabii ki bizi ilgilendirmez. Fakat çocukların durumunu gözetmek zorundayız. Bunu anlıyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Anlıyoruz.
Evet.
Leyla Hanım, çocuklar size çok bağlı gördüğüm kadarıyla. Ancak bu bağlılık hayatlarına bir düzen getirmiyor belli ki.
Evet ama her zaman öyle değildi. Merak etmeyin.
Muhakkak öyledir. Ama bu düzenin sık sık bozulması sıkıntı yaratır. Özellikle Berit ve Aydos'un bu sorunları bu yaşta kaldırması mümkün değil. Yani onların hiçbir koşulda yalnız kalmaması gerek.
E, anlıyorum, anlıyoruz da çok haklısınız. E, biz de çocukların yaşadığı bu olayların ne kadar ağır olduğunun farkındayız. Yaşattıklarımızın da farkındayız. Bunun için de Ateş'le elimizden geleni zaten yapıyoruz ki yapacağız da.
Hı hı.
İki yetişkin arasında yaşanabilen bir olaydı. O da zaten sadece bir gece sürdü ve biz hallettik, merak etmeyin.
Tabii yani, yani bakın e, şey Leyla zaten çocuklarla çok iyi. E, aramızda yaşanan durum ekstrem bir durumda ama bir daha öyle bir şey olmayacak.
Kesinlikle.
Merak etmeyin, biz elimizden geldikçe size yardımcı olacağız. Çocuklar bizim için çok değerli.
Sen görürsün gününü.
Asıl sen görürsün.
Hayır.
Şimdi ilk kimin oyuncaklarını atıyormuşuz görürüz birlikte.
Hayır.
Bunu anlıyoruz. Süreç çok uzun değil. Bizim için önemli olan çocuklarla aranızdaki ilişkiyi görmek.
Ha.
Çocukların sizden beklentisi huzurlu bir aile içerisinde sevildiklerini bilerek, güvende hissederek yaşamaları.
Tabii.
Aranızda yaşananlar ister istemez onları da etkilemiş. Ama belli ki sizi de çok seviyorlar. Özellikle Berit size çok düşkün.
Öyle, öyle Berit.
Öyle.
Sadece Ilgaz kardeşleri için biraz endişeli.
Şimdi sen görürsün gününü.
Hayır sen görürsün gününü.
Ee, müsaadenizle ben bir çocuklara bakayım. Buradasınız zaten, geleceğim tekrar.
Aydos hayır.
Kayma.
Aydos. Aydos. Evet, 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 evet yaptım.
Ne yapıyorsun? Al o zaman. Ne yapıyorsun?
Ya Aydos, Aydos. Al, al, al.
En sevdiğim oyun o. Ne yapıyorsun?
Al işte, al.
Ne yap ya?
Aydos.
Ne yapıyorsun?
Çocuklar.
Ne yaptın oyuncaklarıma?
Bir dakika, bir dakika. Olmaz, böyle olmaz.
Ya nasıl olmaz ya? Benim şeylerimi atıyor.
O da benim kileri atıyor, ne yapayım?
Bir, ben bir hemen kontrol edip geliyorum.
Berit.
Yapma!
Abi ama Aydos olmaz.
Oyuncaklarımı hep havuza attı. Ben Aydos'a küstüm. Bir daha onunla konuşmayacağım, bu bir. Her şeyimi de attı. Her şeyim boşa gitti.
Ne oluyor burada?
Ya dedim hiçbir şey yok.
Nasıl hiçbir şey yok?
Hiçbir şey yok Ateş abi. Hiçbir şey yok.
Aydos benim bütün oyuncaklarımı attı.
Ben yapmadım. O yaptı Ateş abi.
Ay, ay, hayır.
Hayır.
Ben Aydos'a küstüm. Bir daha onunla hiç oynamayacağım. Ya, ya,
Ben de bir daha Berit'le oynamayacağım.
Leyla ne oluyor?
ya, ay.
Yani çocuklar kavga ediyor işte.
Hayır yapmayın ya.
E, temas yok. Olmaz. Olmaz.
Benim hiç arkadaşım yok. Bu bir. Aydos da mızıkçılık yapıyor. Bu da iki.
Aydos'cum, kardeşine karşı biraz daha anlayışlı olabilir misin?
Bak her zaman aynı şeyi oynamak istiyor. Ben de bir ara sonra sıkılıyorum. Ya benim de arkadaşım yok bir kere.
Tamam bir dakika bir dakika arkadaşlar.
Ya yeter.
Hayır tamam biz biz varız. İstediğiniz zaman bizimle oynayabilirsiniz. Bunu biliyorsunuz. Hep söyledik size, hep söyledik size.
Siz de hep birbirinize küsüyorsunuz. Değil mi?
Berit'ciğim çok haklısın. Son zamanlarda biraz bahsettiğin gibi olabilir. Ama yani bu sizinle oyun oynamayacağımız anlamına gelmiyor, öyle değil mi?
Evet ama Aydos da hep sus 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 mi mi mi.
Yani bence açıkçası çok güzel bir oyun bulmuşsunuz. Yani hep birlikte bu oyuna devam edebiliriz.
He tabii tabii.
Ne demek tabii tabii al işte var ya bu hani oynadınız ya al at at.
Ya tamam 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 tamam.
Hadi bak ne güzel bir oyun.
Çok güzel bir oyun.
Değil mi?
Ama kediye basarsan ne olacak?
Hep havuza. Hadi önemli değil, önemli değil. Fırlat, fırlat topları fırlat.
Ya, ya ama Aydos mızıkçılık yapıyor.
Hayır.
Çocukların okulunun açılması yaklaşıyor. Bu konuyla ilgili bir oryantasyon çalışması hazırladınız mı?
Oryantasyon diyor ama düşünülür.
Evet yani düş, yani çocuklarla konuşup herhalde bir, bir şey yaparız.
Ah. Çekil çekil uşak. Ah canım çocuklar. Nasılsınız bakayım? Bir tanem nasılsınız? Ee, Ateş nasılsın tatlım? Oo. Ah Leyla da dönmüş. <laughs> Evine tilki misali. <laughs> Ah, çok özür dilerim. Ben e, çocukların halasıyım. Bir kontrol etmeye geldim. Malum bu sıralar biraz evdeki durumlar istikrarsız anlayacağınız değil mi Ilgazcığım?
Yo, biz çok mutluyuz halacığım ya. Yani iyiyiz biz. Bak Leyla da döndü. Mutluyuz biz.
Ah.
Ya.
Çok iyiyiz biz.
Ah.
Hı hı.
Evet. Ilgaz'ın dediği gibi her şey yolunda. O yüzden artık böyle ufak şeylere gelmesen mi? Yani burası bizim evimiz ya.
Ah, şimdilik.
Pardon bir şey mi dedim duyamadım.
Yo, tabii ki. Ben de çok mutlu oluyorum. Yani sizi böyle bir arada görünce tabii bir hala daha ne ister, değil mi? Hı. Görüşürüz.
Bye. Evet.
Şey, ben bahçeyi kontrol ediyordum da.
Ee, işte kendisi bizim bahçıvanımız oluyor da.
Ee, siz yolcu edin e, misafirlerimizi. Ben buradayım, hallederim.
Aha.
Ne yapıyorsun ya? Sen ne işin var burada?
Siz benim paramı mı çaldınız ha?
Ne parası ya? Ne diyorsun?
Plana bensiz mi devam ediyorsunuz ha çakallar?
Ya plan falan yok artık, tamam mı? Anla. Biz seni affetmeyeceğiz. İstemiyoruz ya, git. Hadi çıktığın deliğe geri git. Git. Kediyi bırak bari. Senle mi uğraşacağız ya?
Leyla. Leyla.
Nasıl çıktığımızı mı bildik ki her şeyi tıkıştırmışız.
Biz keşke hiç Yakup'la karşılaşmamış olsaydık. Hayır, Onur'u kaybettik ya onun yüzünden. Sen konuştun değil mi? İyi Onur.
İyi, iyi.
Peki Mert beni affeder mi?
Oho Mario ya. Ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Kızım konuştuk ya bunları biz. Şişt. Senin neyin var?
Hiç. Ilgaz hala yalan söylüyorum ya, o canımı sıkıyor.
Ya. Durma dur, bitti Beyna.
Ha, ama Füsun'un yalanını söyledim biliyor musunuz?
Nasıl?
Nasıl ya?
Vallahi.
Bir dakika. Bir dakika, sen tasarımları çalanın halası olduğunu mu söyledin? Oo! O yüzden mi öyle davrandı? Ilgaz, Füsun'a.
Oh, oh, oh. İyi de yapmışsın, az da yapmışsın. Helal olsun. Aferin lan Barış.
Hak etti ya Füsun. Hadi hadi. Hadi hadi artık çalış biraz.
Tamam tamam pardon.
Vallahi oradan oraya, oradan oraya nevrimiz döndü ha.
Kurtar kendini bu diyardan ya. Güneşi ararken peşini bırakmaz ay, ay. Sar bu şehrin başından ya, iyice ya. Kim der ki bu rüyadan uyan, ona uzak. Ne yalnızlık ne hüzün, bu gecenin gündüzü var. Var. Sanma ki ölümsüzüm, bu şehrin duvarları dar, dar. Ne olursun kaç, kurtar kendini bu diyardan.
Güzel olacağını biliyordum.
Ee çocuklar? Artık tatil bitti. Hazırlıklar başlasın mı okul için?
Ben baştan hazırım Leyla. Tabii biraz biraz çalışıyorum.
Ben hiç hazır değilim Leyla. Gitmek zorunda mıyım?
Evet ablacığım, çünkü hayatının büyük bir kısmını okulda geçireceksin.
Evet ama okulda aynı zamanda çok eğleneceksin.
<laughs>
Evet, eskiden okulun açılması eğlenceliydi ama artık değil.
Eskiden annemlerle ilk gün tanışma etkinliğine falan giderdik. Bu yıl gitmeyiz herhalde.
Herhalde.
Gideriz ya. Yani hep birlikte gideriz. Niye olmasın?
Evet ama bu anne babaların tanışması için de yani.
Anladım. Yani o zaman bunu bir Ateş abinize söylersiniz.
Senle bir içeride konuşalım mı?
Her şey yolunda mı?
Hı? Sorun yok, avukatla konuştum. Sıkıntı yok dedi.
İyi, yani evli kalmamıza gerek yok o zaman.
Evet, bunu daha fazla sürdürmemize gerek kalmadı. Ama tabii istediğin kadar burada kalabilirsin ama biliyorum bir an önce gitmek istiyorsun, o yüzden istediğin gibi olsun.
Hayır, ben zaten çocuklar için buradayım biliyorsun.
Hı hı. Neyse, her şey istediğin gibi olacak.
Ben böyle olsun istememiştim ama.
Nasıl olsun istedin?
Aşıklar yolunda ne diledim biliyor musun?
Ne?
Sustuğum ve sana söyleyemediğim her şey için beni affetmeni istedim.
Ben ne diledim biliyor musun? Bizi seçmeni. Gerçekten seni tanımam için bir fırsat vermeni. Ama her zaman dilekler gerçek olmuyor değil mi?
Seni asla affetmeyeceğim Ateş. Ama yine de gerçek Leyla'yı tanımanı çok istiyorum. Sana göstermek istediğim birkaç bir şey var. Sana kendim olarak veda etmek istiyorum.
Yani imzaladım boşanma dilekçesini. Yapacak bir şey yok artık.
Nasıl ya? E biz şimdi yine mi gidiyoruz? Madem gidecektik niye geldik Leyla?
Ilgaz'a bu sefer ne yalan söyleyeceğim acaba?
Ben de adamın gönlünü almıştım daha yeni.
Hayır, Ilgaz bu durumdayken gitmeseydim iyiydi.
Yani tamam arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yok yani. Ben de aynı durumdayım ama yani toplayın kendinizi. İşte benim hikayemin başladığı yer burası. Oturalım mı?
Olur.
Tabii. O zamanlar daha büyük ve korkutucu geliyordu. Annem beni bu parkta bırakıp gittiğinde beş yaşında bile değildim. Yıllarca sormak istedim. Neden? Neden ya? Neden beni bu parkta tek başıma bırakıp gitti?
on üç yaşına kadar burada büyüdüm. Bir sürü öğretmenim, arkadaşım vardı ama ailem yoktu. Dışarıdan insanlar gelirdi şefkat göstermek için. Biz de onların ailemiz olduğunu hayal ederdik. Bir gün gelip bizi alacaklarını düşünürdük. Ama işte gerçekleşmeyince ben de kaçtım. Sonrası da işte oradan oraya savrulan bir kız çocuğu.
Hoş geldiniz. Ateş Bey, avukat Bey geldi. Sizi çalışma odasında bekliyor.
Namık Bey kusura bakmayın. Hoş geldiniz. Sizi dinliyorum.
Ateş Bey, sonuç beklediğimiz gibi.
Evet. Tamam.
Olumsuz değil. Ama aile içi ilişkilerinizle ilgili bazı soru işaretleri var.
Ne demek o? Yani nasıl soru işaretleri?
Çocuklar her ne kadar mutluyuz deseler de esas olarak kendi gözlemlerini ön planda tutacaklardır. Bu yüzden sizin mutlu bir aile olduğunuza, olacağınıza inanmaları gerek.
Evet tamam da Namık Bey yani boşanıyoruz. Yani biliyorsunuz siz de Leyla daha yeni boşanma dilekçesini imzaladı.
Biliyorum Ateş Bey. Ama bu ailenin dağılmaması gerek. Düzenli bir hayat, mutlu bir evlilik çocukların sizinle kalması için çok önemli. Aksi olursa mahkemede çok zor bir durumda kalabiliriz. Çocukları almak için bir şansınız kalmaz. Vasilikleri Umut Bey'e geçebilir.
Ee, şimdi biz boşanırsak çocuklardan vaz mı geçiyoruz?
Maalesef öyle. Ve bu eşinizle almanız gereken bir karar.
Bir sorun mu var Ateş?
Ateş Bey, bir seçim yapmanız gerekiyor.
Anlamadım, ne seçimi? Birini söyleyebilir misiniz?
Ateş Bey evliliğiniz hakkında bir karar vermek zorunda.
Anlamadım. Biz zaten boşanma kararı verdik. Ateş.
Boşanmıyoruz.